Bu yılın en tartışmalı filmlerinden Hiçbir Şey Yerinde Değil, dört sol görüşlü gencin eve baskın yapan iki kişi tarafından öldürülmesi üzerine kurulu. Ama aslında film genel olarak baktığımızda öldürmenin anatomisini işliyor. Filmin yola çıktığı gerçek bir olay var. Önce kısaca ondan bahsetmek gerekiyor. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine giden yolda taşları C I A marifetiyle Gladio örgütü döşemişti. Bu bilinen bir gerçek ve ülkemizde orta halli ve yoksul ailelerin çocuklarını ikiye ayırarak sol ve sağ çatışması başlatılmıştı. En karanlık dönem bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile seksen arasıydı. Ama başlangıç bin dokuz yüz altmış sekizli yıllara kadar geriye gidebilir. Ve darbeye zemin hazırlayan bu dönemde beş bin üzerinde genç hayatını kaybetmişti. Ben de o sıralarda ergenlikten gençliğe geçmekte olan biri olarak tüm bu karanlık döneme tanıklık ettim. Yani yönetmen Burak Çevik'in plan sekans mantığına göre kurduğu hikaye akışındaki bakışını gayet iyi anlıyorum. Bu arada plan sekans kamera çalıştırıldıktan sonra hikayenin bitimine kadar asla kesintiye uğramayan bir akış demek. Esas hikaye sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara Bahçelievler Mahallesi'nde gerçekleşti. yedi Türkiye İşçi Partili öğrenci baskın yapan yedi ülkücü genç tarafından korkunç şekilde katledildi. Buradan yola çıkarak yönetmen tipli gençlerin sayısını beşe, baskın yapanların sayısını da ikiye düşürmüş. Ama burada o katliamın adım adım nasıl gerçekleştiğine dair bir olay aktarımı yok. Esas öldürmek eylemi üzerine bir genel bakış var. Ülkücüler eve baskın yapmadan önce gençler arasında bir beyin fırtınası yaşanıyor. Diğer fraksiyonların şiddet eğilimleri ve şiddeti savunma biçimleri onlar arasında da tartışma oluyor. Aslında hepsi son derece masum, son derece fikirsel anlamda ülkeyi kurtarmaya çalışan gençler. Tabii gençlerin konuştukları teoride şiddet olaylarıyla nereye varılabileceğine dair. Ama ülkücülerin baskınından sonra şiddet gerçek yüzünü gösterdiğinde ve öldürmenin de aslında bir noktada ne kadar zor olduğu seyirci tarafından görüldüğünde filmin etkisi de ortaya çıkıyor. Filmde iki ülkücü var ama cinayetleri bir tanesi işliyor. O birinin çıkış noktasının filmde de yansıtılması birçok kişi tarafından eleştirilebilir. Bu doğru. Ama unutmayalım ki her iki taraftan da gençler kullandırılarak Türkiye üzerinde korkunç bir oyun oynandı ve darbeyle birlikte başarıya da ulaştı. Burada yönetmen Burak Çevik sanat yönetiminden renk seçimine kadar o dönemin ruhunu bir evin içerisine işliyor.
Tüm objeler o dönemi çok doğru biçimde simgeliyor ve kullandığı bazı metaforlarda tamamen yerine oturuyor. Buradaki eksiklik bence filmin başında olayların hangi yılda ve hangi zeminde cereyan ettiğine dair açıklama konulmamış olması. Dolayısıyla dünyanın başka bir ülkesinde bir seyirci bu filmi seyrettiğinde nereye oturtacağını bilemeyebilir. Ama Burak Çevik de bence evrensel bir hikaye anlatmaktan yola çıkmış. Tekrar vurgularsam öldürme eylemi üzerine bayağı fikir tartışmalarında bulunabileceğiniz bir film. Filmde ülkücü karaktere dair bazı eleştiriler getirilebilir. Ama ben o dönemi yaşamış biri olarak biliyorum ki ülkücülerde öylesine beyni yıkanmış insanlar vardı ki, kaldı ki darbeden sonra bazılarıyla karşılaştığımda pişmanlıklarını dile getirmişlerdi. Gerçekten çılgınca hareket ediyorlardı. Dolayısıyla bu filmde masum insanları öldüren kendi yaşıtlarından birinin aklanması diye bir şey asla söz konusu olamaz. Burak Çevik'in oldukça yetkin bir yönetmenlik sergilediğini düşünüyorum. Film yetmiş altı dakika ve yetmiş altı dakika boyunca dikkatiniz asla başka bir yere kaymıyor. Bu videoma itiraz edecek seyircileri de peşinden söyleyeyim ki o yılları yaşadım, lisedeydim, üniversiteye geçiş yaptım, ondan sonra darbe oldu ve sol gruplar içerisinde yer alıyordum. Ama biraz önce de söylediğim gibi on iki Eylül seksen darbesinden sonra ve darbeden sonra Batı'nın dayattığı kapitalizm çerçevesindeki ekonomik modeller ülkede uygulanmaya başladıktan sonra da yetmişlerde birbirlerini öldürmeye çalışan sol ve sağ gruptaki gençlerin nasıl şirketlerde belli görevlerle bu sisteme entegre olduğunu gördüm. Yani her şey aslında bir oyunun parçasıydı ve bu oyunun parçası olurken beş binin üzerinde genç insan yaşamını yitirdi. Burak Çevik'in filmi o döneme dair bazı kötü anılarımı canlandırdı ve bunu iyi bir yönetmenlikle yaptı. Hakkını teslim etmek gerekir.